Merhaba, Astrokronos Podcast'in yeni bir bölümünde beraberiz. on bir on yedi Kasım tarihleri arasını konuşuyoruz. Kova burçları için pazartesi, salı birazcık daha ev, aile konuları ön planda. Dolunay belki karşınıza ani bir taşınma getirmiş olabilir. yirmi yedi derecede hava elementinde ya da ateş elementinde göstergeleriniz varsa bazı konularda harekete geçmeyi planlıyorsanız sizin için destekleyici bazı süreçler olabilir. Belki yurt dışı ile ilgili konular aktif olabilir, bazı fırsatlarla karşılaşabilirsiniz ya da bir akıl hocası, mentörle karşılaşabilirsiniz, bir eğitime başlayabilirsiniz. Bu konular sizin açınızdan destekleyici olacaktır. E, çarşamba, perşembe günleri e, nispeten birazcık daha ikili ilişkiler ya da e, çocuklarla ilgili konular ön planda olacaktır. İş için olumlu bir zaman e, ama e, arkadaşlıklarla iş için çok uygun bir zaman değil. Özellikle perşembe günü. E, arkadaşlarla iş yapma durumundaysanız eğer birlikte iş yaptığınız bazı konular varsa burada bazı suistimaller söz konusu olabilir. Temkinli olmanızı öneririm. E, Cuma, cumartesi, pazar daha çok çalışanlar, ofis, iş arkadaşları, iş hayatı çok fazla gündemde olabilir. Belki sağlık konularınız öne çıkacaktır. Sağlıkla ilgili konular ön plana çıkarsa daha çok mideyle ilgili sorunlarınız varsa bunlar tetiklenebilir belki de. Bugün biraz beslenmeye dikkat etmek faydalı olabilir. Daha yavaş ve sakin geçirmenizi öneririm bugünleri. Her şeyden önce Dolunay sizin açınızdan ani taşınmalar vesaire gündeme getirdiyse eğer bu belki cuma, cumartesi, pazar artık o eve yerleşmek ve o evin dinamiklerini artık oturtmakla ilgili süreç söz konusu olabilir. Burada belki bazı hizmet alımlarınız gündeme gelebilir. Birazcık daha günlük rutini oturtmak, günlük koşturmacanın rutine binmesi gibi durumlar söz konusu olabilir. Bunun haricinde olumlu bir hafta, iyi değerlendirmenizi öneririm. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.